Evet, Erdoğan'ın söylediği şeylerden birisi de e, bu enflasyonla ilgili konuşmuş. Tüfe üfe de nedir? Türkiye bizden önce iğne bile üretemiyordu demiş. Maalesef e, yani bu Türk toplumunu aptal, ahmak yerine koyma mıdır bilmiyorum. Yani Erdoğan iktidarından önce iğne bile üretme değil. Mesela Türkiye bin dokuz yüz altmış ihtilalinden sonra Devrim diye bir araba üretmişti. bin dokuz yüz otuzlarda daha Türkiye dünya ile rekabet edebilecek şekilde uçak üretebiliyor idi. Yani sanki A K P ve Erdoğan zihniyetine bakarsanız A K P'den önce Türkiye bir mağara dönemi yaşıyordu. İnsanlar hiçbir ihtiyacını karşılayamıyor idi. İşte buzdolap yoktu, televizyon yoktu. Pek çok üniversiteyi Erdoğan açmış iddiasına göre. Yani bin dokuz yüz altmışlarda açılmış üniversiteleri bile biz açtık, bizden önce yoktu diyor. Bunu sadece e, yani milletin balık hafızalı olmasına vermemek lazım kanaatindeyim. Önemli bir kesim Erdoğan'ın bu söylemlerine herhalde itibar ediyor, inanıyor. Yani en azından o yüzde otuzluk, yüzde yirmilik sen, kendi seçmen kitlesi Erdoğan iktidarı olmazsa veya A K P olmazsa ülke karanlığa gömülecek gibi bir inanca sahipler ve bunu da seksen beş milyonun bir yönüyle bütün dünyanın gözlerinin içine baka baka Erdoğan kendisiyle hiç alakası olmayan, kendisinden çok önce, doğmadan önce yapılmış işleri bile kendi iktidarına mal ederek insanlara yalan söylemeye e, devam ediyor. Bu yalanlar e, şu anda alıcı buluyor gibi gözükse de insanlar aç kaldıkça, ekonomik sıkıntılar arttıkça e, bu yalanların da satın alma ihtimali oranı e, azalıyor ama Erdoğan bir şekilde bunlara devam ediyor. Yani bunda şöyle bir şey de olabilir tabii. Bir psikiyatrik bir e, tanı var. Psikiyatrlar da Erdoğan'la ilgili bazı tanılarda bulunmuşlardı. E, ben de böyle bir iki insanla karşılaştım. Yani öyle bir model var ki bir hastalık bu. Psikiyatride adını bilmiyorum teknik tarafını ama e, bir tanıdığım birisinde olmuştu. Yalan söylüyor ve o yalanı kendisi de inanarak söylüyor. Kendisi inandığı için de çevresindeki insanları da inandırıyor. Yani çok samimi yalan söylüyor. E, etrafındaki insanlar o söyleyen insanın bunu samimane, gerçekten inanarak söylediğini gördükleri için de onun yalan olabileceğine ihtimal vermiyorlar. Erdoğan'da da böyle bir özellik var. Yani yalan söylüyor ama söylediği yalanlara insanları ilginç bir şekilde ikna ediyor, inandırıyor. Çünkü kendisi de samimi söylüyor. İnandırarak, ikna ederek söylüyor. Erdoğan'ın e, böyle bir tarafı var.